Evet, boya nasıl hazırlanır? Öncelikle boyamızı ne kadar lazımsa plastiğin içine koyuyoruz. Ondan sonra bir fırça yardımıyla temizliyoruz. Plastiğimizi kapatıyoruz. Güzel hava almasın. Daha sonra içine yüzde yirmi, yüzde yirmi su koyuyoruz. Suyumuzu koyduk ve karıştırıyoruz. İyice karıştırmamız gerekiyor. Boya balonlarının içi su alacak kadar olmuyor bazen. Onun için başka bir plastikte karıştırmamız gerekiyor. Güzel hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Boya rulosunu sürerken damlatıyorsa o zaman suyu çok demektir. Biraz daha boya eklemeniz gerekir. Bu kıvam gayet iyi. Daha sonra bir rulo ile duvara uygulama yapabilirsiniz. Bir tane de size bu şekilde köşeleri yapmak için kesme fırçası lazım. Teşekkürler, iyi günler.